Şimdi açıkçası ağlamadan yola devam etmem lazım. Çünkü bu videoyu daha öncesinin için çekmiştim. Bugün tekrar çektim ve yine bu video. Neden bilmiyorum. Bir şekilde silindi. Ama çekeceğim. <laughs> Vazgeçmeyeceğim ve çekeceğim. Hatta direkt üstüme giydim. Çünkü artık biliyorsunuz 10 gün falan oldu bu kargolar geleli. Dayanamadım. Bu atleti almıştım. Bu atleti normalde fitilli atletler normalde uygun fiyatlı aldığınızda böyle hep bir soluk renk ya da böyle bir sert kumaş falan olur. Bu asla öyle değil. O kadar yumuşak ki. Hatta siyahını da aldım. Onu yakından göstereyim. Anlarsınız ne demek istediğimi. Şöyle parlak bir kumaşı var ve likralı ve yumuşacık. Çok uygun aldım. Hem siyahını aldım hem bu rengini aldım. Bir de üstüne şunu aldım. Bunu normalde bunun grisini almıştım ilk. Görmüşsünüzdür storylerde. Şöyle. Bu şekilde. Elbiselerin, askılı elbiselerin falan üzerine giymek için almıştım. Çünkü bolero tarzı şeyleri herkes giyiyor. Ben herkeste olan şeyleri çok fazla sevmiyorum. Ve uygun fiyatlı. Hem sporda da giyebilirim, işte dışarıda da giyebilirim. Ne bileyim şu şekilde giyip altına paraşüt pantolon ya da böyle tayt da giyebilirim. Her şeyi giyebilirim. <laughs> O yüzden almıştım. Çok beğenince grisini ve herkes çok beğenince bilerek bu rengini de aldım. Ve ikisi de çok güzel oldu bence. Onun haricinde bir tane çanta almıştım. O çantayı hatta dayanıp göstermiştim. Bunu hemen göstereyim. Bu çanta normalde kutusuyla ve toz torbasıyla birlikte geldi. Ve bu çanta bu fiyata alabileceğiniz şu anda ya böyle muhteşem bir kalitesi var. Harika derisi falan filan değil ama bence bu fiyata alınabilecek en güzel çantalardan biri. Hem bu uzun içinden kulpu çıkıyor. Uzun kulpu olmadan da aynı şekilde el çantası olarak kullanabilirsiniz. İçinde pek bir rafı falan yok. Normal düz. Şu şekilde. Ve buna uygun normalde ben öncesinde bir ceket sandım ama aslında mont çıkan bir mont almıştım. Onu da göstereyim hemen. Işık arada bir tuhaf oluyor. Bu aynı şekilde aynı renk. Şöyle. Bunu da ben ceket sanıp almıştım. Ama bildiğiniz mont çıktı. Hatta göstereyim bunu da. Şöyle üstüne geçeyim. Kalın yani. İçi falan bayağı böyle var. Şöyle. Ve normalde hani sadece şu anda bir tane kazak almaya kalksanız biliyorsunuz ki 600-700 lira. Ama ikisi toplam 650-700 liradır herhalde total. Bakacak olursak. Ve iki tane daha çanta aldım bu arada bu butikten. Bence butik uygun fiyatlı ve gayet iyi çantaları var. O yüzden ya benim bir tane siyah bir çantam vardı normalde. O çantayı herkes çok beğeniyordu. Çok kaliteli duran bir çantaydı. Biz zaten başka bir markanın bir çantasını, bir de en çok onu kullanıyordum. Daha sonra o çantanın aynısını ben onu normalde Beşiktaş'ta İstanbul'da bir pasajdan almıştım açıkçası. O yüzden onu internetten bulmam çok da mümkün değildi ama aynı butikte aynı çantayı görünce dedim aa burası belki güzel olabilir. Ondan sonra birkaç influencer'da daha aynı butiği de gördüm bu arada. Sonra Birkaç tane çanta söyledim denemek amaçlı. Sonra baktım güzel geldi. Size de göstereyim. Bir de şu anda o malum moda renk. Hem kahvemsi ve bordomsu. Benim bu renk böyle Bratz ayakkabılarım vardı en çok giydiğim. Onlarla da uyumlu olur diye açıkçası bunu aldım. Çok kaliteli değil bu. Normal saten ince bir çanta. Ama bence gayet hoş duruyor. Ve dediğim gibi yine çok uygun fiyatlı. Şu anda her şey çok pahalı maalesef. O yüzden bir şey alırken artık önem verdiğim şey çok kaliteli olması mı, çok ucuz olması mı? Hayır, hem çok kaliteli olması, fiyat performans ürünü olması, kaliteli ve uygun olması. Bunlar ama çok uygun. Ve şöyle yine satenimsi bir çanta aldım. Bu çantayı normalde böyle ne bileyim seyahate giderken falan çok doldurduğunuzda da açık kullanabilirsiniz. Ya da günlük hayatınızda şöyle şurasında böyle tokaları var. Çıt çıtları var. Bu arada benim ellerim aşırı güçsüz. Neden bilmiyorum. Takamadım şu an. Niye takamadım? Az önce takmıştım gayet rahat bir şekilde. Şöyle. Bu şekilde de yine tutturup da kullanabilirsiniz. Bunun içinde ekstra şurada da fermuarlı gözü var. İçinde bir tane daha fermuar var şöyle. Bu şekilde gayet kaliteli bir çanta. Ve üstüme şey almıştım. Kazak arıyordum. Ben normalde böyle oversize duran bol kazakları başkalarını çok beğeniyorum. Sweatshirtleri de aynı şekilde ama kendime çok fazla sevemiyorum yani alışamadım bir türlü. Böyle bir yine klasik normal bir kazak aldım. Bu kazak böyle likralı. Şimdi üstüne de göstereyim hatta. İnşallah yine kaydım silinmez ve bu sefer bunları paylaşabilirim sizinle. Göstereceğim. Hatta şöyle hemen giyip geliyorum. Açıkçası bir sıkıntı var. Giyindim geldim bilmiyorum neden ama bu kısmı da tekrar çekmiştim. Bütün hepsini açtım. Her şeyi sizin önünüzde açık konuşmuştum ama o kısım da silindi. Nedenini bilmiyorum. 4 kez silindi. Gerçekten çok yoruldum ama başaracağım. Neyse, bu pantolonu da yeni aldım. Normalde bu pantolon böyle çok zayıf kızlarda. Çok güzel böyle oversize, burası daha bol duruyor. Ama benim birazcık basenlerim var ve öyle durması mümkün değil. Kumaş bir pantolon bence gayet güzel gösteriyor bu arada vücudu. Ve bu şey derseniz hani oversize istiyorsan biraz daha buraları pileli pantolonlar var falan. Kızlar onlar hiç güzel durmuyor. Özellikle böyle hafif balık etliyseniz ya da basenleriniz varsa onun burası pileli olduğu için burayı bol gösteriyor normalde. Bacaklar ince olunca dökülüp gidiyor. Fakat basenli kızlarda burası yapışıyor ve burası da göbekli gösteriyor. Ben de o görüntüden hiç hoşlanmıyorum. Öyle pantolon var bu arada. Asla giymiyorum. Onlar duruyorlar.
O yüzden bunu daha çok seviyorum. Üzerine de böyle bir şey az önce gösterdim size. Likralı. Bunu ikiye katladım bu arada. Bu daha uzun. Ama ben böyle giymem. Kendim biliyorum. Ben daha çok böyle giyerim. Tabii bunu düzgünce katlayıp. Şurası çok güzel. Tam yapışıyor bu arada. Ve hiçbir oynama yapmıyor. Bunu çok beğendim. Size bütün hepsini gösterdim normalde ama dediğim gibi kamerayla ilgili bir sıkıntımız var ama yapacak bir şey yok. Saçlarım için bir bu Hunca Care mı, HC Care mı artık kompleks hangisi ise bitkisel saç bakım kompleksi diye. Daha önce bundan kullanmıştım fakat bir şey çok popüler olduktan sonra normalde bazen içeriği kötüleşebiliyor, biliyorsunuz bunu. O yüzden tekrar kullanmadan hiçbir şey söyleyemiyorum. Saçlarım çünkü çok yıprandı. Sarı kullanıyordum uzun süredir. Daha sonrasında kızıl, bakır vesaire derken birazcık kötü oldu ve açıkçası bol bol bakım yapıp onarmam gerekiyor. Onarabilirsem. O kadar iyi bir durumda değil ki anlatamam yani, kopuyor falan. Bir de bu SPF 50 güneş kremi. Bu da cilt tonu eşitleyici. Bunu da herkeste görüyordum. Hem çok uygun fiyatlı. Normalde ben birçok markanın işte Play Skin'in falan çok memnundum güneş kremiyle, daha doğrusu SPF 50 BB kreminden. Fakat onların fiyatları aşırı derecede arttı. Bu da çok uygun fiyatlıydı diye birazcık denemek istiyorum. Bir de bunu çok öneriyorlardı. Cildime yarayacak mı bilmiyorum. Deneyip göreceğim. Bir de benim cildim çok hassas zaten, yaramayacaksa birinci haftadan bile kendini belli eder. Bir de eve böyle bir çok uyguna bir biblo seti almıştım. Şöyle tepsisi var. Mumu var. Burada böyle çiçek koymak için şey var. Ve totalde 60-70 lira falandı. Bunu yine fotoğrafını atarım çünkü çok parlıyor, gözükmüyor. Bu şekilde bu videoyu 4 kere falan çektim. O yüzden belki hani çok biraz aksaklıklar olduğu için çok güzel olmuş olabilir. Ama bu ilk videomuzdu ve daha gelecek kargolar var. Bunları da yüklemek istiyorum açıkçası. Çünkü şu anda o Kasım indirimlerinden dolayı birçoğu ne oldu bilmiyorum. Hepsi indirime girdiler ben aldıktan sonra. Umarım tükenen vesaire yoktur. Hem çok uygun fiyatlar hem de çok güzeller çünkü. O yüzden bir an önce yüklemek istediğim için tekrar çektim. O şekilde. Bir dahaki video açılımında görüşürüz. Hoşçakalın.